Selam arkadaşlar. Videomuza hoşlar geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Ben çok kötüyüm. Bu bir oynanış gameplay videosudur. Kanalda ara ara gameplay, let's play artık ne deniyorsa ondan olacaktır. Sevdiğim oyunları oynarken sizlerle de paylaşacağım değerli izleyiciler. Fakat indirim videoları düzenli olarak durdurak gelmeden devam edecektir. Biz bu kanala indirim kanalı diye geldik. O yüzden abone olduk derseniz de bundan bir sonraki video indirim videosu olacak. Orada on tane kırk T L'lik cüzdan kodu hediye edeceğim. Özür niyetine, sinirlerinizi bastırabilmek adına. Bu seriyi bir süre önce çekmeye başladım ve mikrofona alışık olmadığımdan dolayı aşırı heyecanlanıyor, saçmalıyor veya cümle kuramıyorum, kusura bakmayınız. Zamanla hem görüntü hem de konuşma yönünden kendimi geliştireceğim. Bazı kısımlar yayın kesiti, bazen de O B S ayarını pek bilmediğimden görüntüde bozukluklar oluyor. Fakat bir süre sonra düzgünce değerli gözlerinize layık iki K görüntüler olacaktır. Oyundan kısaca bahsetmek gerekirse milli oyunumuz gibi bir şey. İnşaat yapıyoruz, taşıma, hafriyat, beton dökme, kazma hepsi bizde. Ben böyle oyunlara bayılıyorum, fetişim var. Bu oyunu baştan sona bitireceğim. Tüm kontratları, hikayeyi baştan sona bitirmeyi planlıyorum. Oyunu ilk kez oynuyorum, kontrollere alışık değilim. İlk başlarda bazı şeyleri yapmam uzun sürüyor. Fakat zaman geçtikçe hızlanıyorum. Bilginizi arz eder, iyi seyirler dilerim. Kariyerine başlamak için yeni bir profil oluştur. Oluşturalım abi. Lan niye bekliyoruz? İnternetle mi oynanıyor bu oyun? Acayip kasıyor bu arada. Bayağı kasıyor. Sadece karakter geçme ekranında böyleyse seçme. Marangoza benziyor. Bu depocu gibi, bunu alalım. Kabul et. Yok mu rastgele bir şey? Karakteri döndür. Tek önemli şey benim için bu. Sadece bu benim için önemli şey. Alev olmaz, göz. Yok. Yok. Yok.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunları herkes yapıyor. Bu hiç değil.
Ne var? Mobilya gibi bu. Güzel ama kalitesi kötü. Bu iyi de. Olmadı abi. kırk beş dakika burada zaman geçti. Şu iyiymiş lan. Bu iyi. Bir gözlük taktı mıydı? Aynen. Aynen. Günlük benim hayatıma mı? <laughs> Kara-, bu karaktereydi ben ya. <laughs> Abi baharatı keşke en başta değiştirseydik. İşte bu. Harika. Çıkartmalar gitti ama. Şimdi az önceki neydi ya? Heh, tamam. Bunda çıkartma yokmuş zaten. Tamam işte bu. Tüm inşaat firmalarındaki çalışanlar böyle değil mi zaten? Bunu şimdi aynen çok harika oldu. Bunu da pembe yaptık mı? İşte budur abi. Olay budur. Backspace geri var. Kabul et. Tamam. Harika oldu. Çok da iyi oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Oyuncu adı ne olsun? Murat olsun abi.
Kendi oyununu başlat. Yeni şirket oluştur. Oluşturma Avrupa mı Amerika mı? Ne farkı var acaba? Avrupa, E T S A T S mantığı mı acaba ya? A B D'de kocaman, E T S'de küçük mü her şey? Ben büyük seviyorum kardeşim. A T S araçları logo. Şalter. Olmaz, olmaz. Bu iyi ama o yüzden bu olsun. Şirket adı. Şirket adı. Çakıcılar abi. Çakıcı. Kardeş bak, Çakıcı kardeş. <laughs> Tek oyunculuğu. Dikkat, Çakıcı oluşturmak için önceden oluşturduğun açılar. Uf, çok heyecanlıyım şu an. Hayalimin oyunu yani. İnşaat yapacağız. İnşaat yapma oyunu. Önemsiz bir kasaba. Bir yaz sabahı yaşadığın küçük bir kasabada uyanıyorsun. Başka nerede uyanacağım zaten? Uzaktan kavrulan şehir güneş ışığında parlıyor. Bu miskin yerde mümkün olduğunca çabuk ayrılmak için planlar kuruyorsun. Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Oyun nereden biliyor ya? Ama para ve araç olmadan burada kaçış yok gibi. Sonra birden eski bir tanıdığın seni arıyor. Küçük yerel bir inşaat şirketinin sahibi olan Hap, Hape, Hap. Dışarıdan sert görünür ama kalbi temizdir. Tanıdık kişi umarım paramızı verir ya. Genelde vermezler. Onun rehberliğiyle inşaat sektöründe hızlı giriyorsun. Şimdi serbest meslek erbaplarının dünyasına maceralara atılmaz mı? Hiç güven vermedi. Dolandırılacağım gibi hissediyorum şu an. Enter'a bastım, çalışmadı abi. Kasıyor. Şu an kasmıyor. Açılış hikayesine hoş geldin. Burada farklı araç türleri, oyun işlevleri ve temel oynanış hakkında bilgi edineceksin. Ayrıca bu eğitim ana hikayenin girişini bölümünde yer alıyor. Oyunda oradan başlamak istiyorsan, aşinaysan iş menüsünden açılış hikayesini istediğin zaman geçebilirsin. Şimdi iş menüsünü açmak istiyor musun? No. Hayır. Heh. İlk kez oynuyoruz kardeşim. O kadar yedi yüz yıllık oyun. H P isim olur ama. <laughs> Bakalım Yüce abimiz bize ne görev verecek? Ondan da öte para verecek gibi durmuyor bu abi.
Ah, good to see you again. Your active help is most welcome.
Eyvallah kardeşim. Yardım lan.
I'm having a tough time keeping up with all the work. Do you know how many people around here are frustrated and thinking of moving away?
Bilmiyorum abi.
If things keep going like that, this place could become a ghost town. To make matters worse, the water supply broke down this morning.
Bana ne?
It seems there's a crack in the pipeline. So if you want to help give people here another chance, let's fix the water line first. Get in your tractor and go to the local building supply store. You'll find a new pipe section there ready for pickup. Just follow the navigation to get there. In the meantime, I'll head to the pipeline and take a closer look at the damage.
Sen onu bunu bırak da şapkamın rengine bak.
<laughs> İlk bir acındırdı kendini. Yardım ettiğin için teşekkürler dedi. Kesin para vermeyecek ya. Su borusuna bir şey olmuş. Git al. Yap falan diyor. Para da ne ver ver be adam.
Yallah şoför yallah.
Traktör dedi. Kamerasını F L ya da... Bu ne lan? Ya her şeyi böyle mi yapacağız? Fotoğraf modu dış. V'den olmuyor mu? Oha o ne lan? Bir şey oluyor V'ye basınca. G T A beş Michael değil mi bu? Ha. Witcher'daki gibi gördüm değişiyor da. Abi harbi her kamera geçişinde ben o ekranı mı açmak zorundayım ya? Çok kötü bu arada. Durunca kalkmıyor bu arada. O yüzden <laughs> çarpa çarpa. What to do? Aa, Ramar. Tamam baba. Motorum bozuk ve imleç. İmleç ciddi ciddi böyle duracak mı benim elimde? Ben oyun, bilgisayarda bir şey var ya. İmleç niye burada abi? Korsan oyun oynuyormuş gibi. İmlecin, imleç beni çok rahatsız etti şu anda. En büyük derdim. En büyük sorunum bu. dört bin saat E T S'm var kardeşim. Bunlar bize çocuk oyuncağı. Bas. Bas. Bir sinematik yok. O da güzel. Oğlum biz Türküz kullanma kılavuzu falan okumayız. Sal beni. Mesaj hub. Hazır olduğunda boru hattına gel. Yeni bağlantı hattını yerleştirmemiz gerekiyor. Oğlum başka işim yok ki zaten. Yalandan hikaye eklemeleri beni benden aldı. Şuradan mı gideceğiz cidden? İnşallah ceza yemem. Şurayı gör. Yani iyi. Yanlış gösteriyor sandım ya. Traktörü işareti. Ne traktörü abi? Bende traktör yok ki. Traktör ne ya? Yanlış arabayı mı aldık acaba? Bu traktör değil ki abi. Amerika'da buna traktör mü diyorlar ama? İmleç, imleç olayı çok kötü olmuş bu arada. Benim bilgisayarda mı sorun var anlamadım da. Vah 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 ne kötü olmuş. Tarla sulama hattı mı bu ya? Sinematik yok yine.
G ile inşaat makinesinden çıkabilirsin. Tabii. Bu imleç yok olmayacak mı abi? yedi yüz liralık oyunda. Bu imleç böyle duracak mı hakikaten ya? Bana bir oyunu hatırlattı ama... Neyse. <laughs> Kardeşim kullanma kılavuzu falan yok. Ben kafama göre keşfedeceğim. F kullan. Işık sıfırla modu değiştir. Tam açılırken müziğin girmesi. Ups. W ile yukarı kaldırıyor. İlk hasarlıyı alacağız yüksek ihtimal.
F bir abi. Heh. İnşaat menüsü. Yukarı indir kaldır. Vinci döndür. Okey. Vinci uzat geri çek. Bu mu? Çalışmıyor mu? Ha şöyle. Bu aşağı iniyorsa baba. Vinci uzat. Vinci uzat gelecek. Şu mu? Heh. Farming Simulator'daki saçmalık gibi aynı ya. Onda da böyle bir şey taşımak zulüm gibi bir şeydi. Bunu aşağı indirelim. <laughs> Saatler sürecek galiba. Abi şey yok, alakasız bir yerdeymişim ben ya. Bir dakika. Bir de alışmam saatler sürebilir. Aa, Avrupa serverında mı oynasaydık aslında ya? Nokta atışı mı yapmam lazım cidden? Çok zorluydu. At gitsin ya. Koy göte. Daha fazla kırılabiliyor mu acaba? Deneyelim abi. Yok yavaş ya. Kırılacağı varsa da kırılmaz. Bir şey olmuyor galiba. Gerçekçi olmuş. Gerçekte de bir şey olmaz çünkü. Hadi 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 hadi. Bunun taşıma limiti var mı? Oyunda. Çat diye vurabiliyoruz mu yere şunu bakayım. Ne oldu lan, durdu bir anda. Benden başka biri mi kullanıyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Çıkma falan da yok galiba. Yanlışlıkla çıkartamıyoruz, iyi. Şimdi geri.
Senin kafanı sikeyim.
Bence oldu ya.
Abi size aşağıdaki insanlar yardım etmeyecek mi? Her şeyi benim yapmam hoş olmadı yalnız. Hop. Heh. Evet. Dünyanın en basit işini beş saatte yaptık. Helal olsun bize. Lan. Abi bir santimlik yer var. Kaçıyor direkt. Hı. Gel kardeşim benim, gel gel.
Biz bu işe dün başlamadık.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık oğlum.
Bir dakika önce başladık.
Su borusu ne alaka burada ya? Kimse onu sormuş mu? Şurada bitiyor. Öylesine mi yapılmış acaba? Ya bunu buraya benim takmam imkansız gibi bir şey. Tam kolaydı. Tam yaptım abi. Çok iyi. Doğal bir yeteneğim var. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. beş saniyede yaptım bu işi. Baba bunu siz düzeltin, ben uğraşamayacağım. Traktöre gir. Hala traktör diyemedim. Traktör mü cidden? Biz yanlış arabayı kullanıyor olamayız değil mi ya? Traktör ne alaka abi? Hasarlı boruyu imha et. İşte bu. Burada giderim ben bu arada bunu. Magic. Böyle bir traktör, şey traktör diyorum ya. Benim de Türkçem bozuldu. Böyle bir marka var mı ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Harika abi.
Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Şimdi bir imha edeceğim, bir imha edeceğim. Donuyor abi. Çok donuyor ya. altmış F P S alıyorum bir de. iki K mı acaba? Görüntü. Aynen iki K'daymış. yüz F P S'e çıktı.
Ne bu kadarcık değil mi? Önceden bunun lisedeyken mobilini oynuyorduk. <laughs> A P K. Hiçbir şey değişmemiş bu arada. Sadece yedi yüz lira olmuş. Aynı fizikler, aynı şeyler. Yayının bir manası da yok. Evet. Öyle duruyor sadece. Sıkıştırdı beni buraya. Ya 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 ya. Fizik ya.
Traktörü park edelim. Park ettik. Hapa ile konuş. Konuşalım kardeşim. İki dakikada yaptım ha. Hasarsız, husursuz. Saniyelik iş.
I'm relieved. Thanks to your quick action replacing that broken piece, the water supply is repaired and back on.
Benim de. Çok hızlı bir şekilde bu arada.
Good job.
Benden hızlısı mezarda.
Since we're finished here, maybe you could give me a hand with something else.
Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler kardeşim.
Old Joe owns a rundown motel on the outskirts of town.
Ya bana ne ya?
I've been promising him for a while that I would do some renovations on the place.
Bana ne, bana ne?
Be a good fella and drive the flatbed truck over there. I'll follow behind and tell you when.
Hemen arkana gelip sana neler yapılması gerekiyor. Oğlum sen yapsana akıl vereceğine. Allah'ım ya. Deli ederler insanı.
Dostlar ilk bölümün sonuna geldik. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun dostlar.